Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden odaklanmayı bozmadan şöyle bir tarihi göstereyim. yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar. Evet, ben kahvemi içtim. Fincanımı bana destek olan, kanalıma abone olup yorum yapıp beni destekleyen Koç burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. <coughs> Eğer abone olmadan izliyorsanız, ki öyle izleyicim çok fazla, bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Evet, nasılsınız Koç burcu arkadaşlarım? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Buradan cevap vermiş olayım. Bu arada bir tane kehanet destesinden, bir tane de tarot destesinden seçtim sizin için arkadaşlar. Şöyle tarihi de şöyle koyalım. Tarihin çok önemli olduğunu söyleyeyim. Ben söyleyeyim, siz anlayın arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler dönüyor. Onu yorumlarda benim izleyicilerim de yazıyorlar. Aynı videoları tekrar tekrar hızını değiştirip ortaya koyuyorlar. Bir tane kanal var ki günde elli sekiz tane atıyor. Bir tane atmak çok zorken, bir de enerji işidir arkadaşlar bunlar. Tarihi o yüzden yazıyorum. Bana kızan yorumlar da oluyor. Neden bu tarihi? Bu da moda oldu diyenler var da olsun. Onlar öyle söylesinler. Bunun güncel olduğunu siz bilin arkadaşlarım. Evet Koç burcu arkadaşlarım, şöyle bir enerjimi göndereyim. Biraz da eğlence olarak bakalım arkadaşlar. Ben pozitif bir şekilde bakıyorum. Güzel şeyler söylemek istiyorum. Kötü şeyler de görülebilir elbette ama neden yani hem kötü görüp kendi enerjimi düşüreyim hem de sizin enerjinizi düşüreyim. Güzel şeyler duyarsanız güzel şeyleri hayatınıza çekersiniz. Bir de şöyle bir şey var. Ee, naçizane benim yaşım çok olgun bir yaş arkadaşlar. Çok genç bir yaşta bir insan değilim. Hayat tecrübemle şunu biliyorum ki mutlu insanlarla beraber olun. Sizi düşüren negatif insanlarla asla asla bir araya gelmeyin. Şöyle söyleyeyim. Mesela böyle hüzünlü bir şarkı dinlerken nasıl oluyor moralimiz arkadaşlar? Ama hani bu şeyleri neden veriyorum örnekleri? Ben kendi bakımımın getirdiği şeyden dolayı söylüyorum. Hani pozitif olduğumu söylüyorlar ya. Veya bir oyun havası veya eğlenceli bir şey olunca ruh halimiz nasıl değişiyor? Onu demek istiyorum vurgulamak. Yoksa haddime değil yani size buradan akıl vermek falan da. Yine de hani emin olduğum şeyleri söylemek, belki genç bir arkadaşıma güzel bir yol göstermek iyi olabilir. İçini gösterdim ama tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir sevinciniz var. Güzel güzel sevinçleriniz olsun. Bir haberle birlikte bakın arkadaşlar, yakınlaştırayım. Siz de yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Ben fincanı çok fazla yakınlaştırınca odaklanma sıkıntısı yaşıyorum. O zaman da üzülüyorum. Evet, bir sevinciniz var. Bir haberle birlikte minnacık da bir kuşumuz çıkmış.
Evet, şöyle bir bakayım bakayım. Evet, bir yol var arkadaşlar, bakın. Bir yol var. Bu yolun sonu işe çıkıyor. Üstünde çünkü karınca sürüsünü siz de görüyorsunuz. Ayrıyeten yolun ucunda bakın karıncalara varmadan bir balık, yunus balığı çıktı. E daha ne olsun? Sürpriz bir gelişmeniz de var. Güzel bir gelişmeniz de var. Bu gelişme bir tek kişiyi ilgilendirmiyor. Bir çifti ilgilendiriyor. Çünkü bakın arkadaşlar, iki kişi karşılıklı, üstünde de mantar çıkmış. Mantar da güzel bir oluşumu, aniden bir olan oluşumu gösteriyor. Evet, burada güzeller güzeli bir genç kız var. Karşısında da ona arkasını dönmüş bir, bunlar yine çift arkadaşlar. Kız çok güzel çünkü neden güzel diyorum? Saçlarını bağlamış. Keşke siz de hani birazcık benzetebilir misiniz bilmiyorum. Yakınlaştırıp benzetebilirsiniz. Arkasını dönen kişi, kişi muhtemelen bu hani aileden otorite figürü olma ihtimali çok yüksek. Bu baba figürü olabilir, amca figürü olabilir eğer baba yoksa. Yani ama genç kızımız ellerini uzatmış. Temiz bir genç kız. Neden? Etekleri uçuş uçuş yapıyor. Üstü aydınlık gördüğüm kadarıyla. Evet, burada görüyor musunuz? Otlanan bir şey var. Otlanan derken onun anlamını biliyor musunuz bilmiyorum. Yemlenen diyeyim, yemeğini yiyen diyeyim. Hani herkes de bilmeyebilir bazı şeyleri. Yemeğini yiyen, kendisinde depolayan bir at çıktı. Bu size gelecek biraz zamanı var. Ama bu gelecek olan şeye bakın, şurada yan tarafında tilki görünümlü bir şey çıktı. Tilkiyi bilirsiniz. Yani atı biliyoruz arkadaşlar. At Murat'tır. Tilki de biraz şöyle, tilkiyi tanıyor musunuz bilmiyorum. Hani şöyle yan yan bakar. Mesela bir kümese girsin tilki, kırk tane tavuk varsa birini yer, kırkını boğar gider. Yani biraz haset ve tabiatından kaynaklı biraz kötü bir hayvandır. Zarar verir etrafındaki canlılara, onu demek istiyorum. Bu muradınıza bakan bir tilki görünümlü bir şey var. Kısmetinizde gözü olan bir şey var. Burada yine bir genç kızımız var. İsminde bir E harfi var. Bir de F harfi olabilir arkadaşlar. Bu soy isminde de olabilir. Önünde de bir çan çıkmış. Çanı bilirsiniz arkadaşlar. Ses getiren zil. Aydınlıkta çıkmış, merak etmeyin. Ses gelecek ama kötü bir ses gelmeyecek yani. Güzel bir ses gelecek.
Burada da yine bir ebeveyn evden bir genci, isminde M harfi olan bir genci, bu soy isminde de olabilir. Yani evden olunca hepinizin soy isminde olabilir. Destekliyor. Elini beline, sırtına koymuş bu genç arkadaşımızın, bir şeye doğru itekliyor. Güzel bir şeye doğru itekliyor. Çünkü önü hem bir S harfi çıkmış arkadaşlar önünde bu genç arkadaşımızın, hem de bereketin şeylerini görebiliyoruz burada arkadaşlar. Evet, üç tane haberiniz var. Haneye gelecek üç tane haberiniz var. Çok temiz haberler, güzel haberler. Bunun üzerine de bir lambamız çıktı burada arkadaşlar. Bildiğiniz üstünüze vuruyor bu lamba. Sürpriz bir durumunuz da var. Kısacık da bir yolunuz var. Yani bu hani muhtemelen bu bir şehirden bir şehire ama yakın bir şehir olabilir arkadaşlar. Kısa bir yol, aydınlık bir yol, temiz bir yol açıkçası. Şöyle altlara doğru bakacak olursak, evet, bir hedefiniz var sizin. Bu hedefe doğru gereken hamleyi yapacaksınız ve bunun karşılığını da alacaksınız. Evet, şimdi arkadaşlar dakikama da bakayım, bayağı uzatmışım. Dün de bir mesaj aldım arkadaşlar. Bunu çevirirken size aktarayım. Ee, çok kısa tuttuğumu söylüyorlar. Dileğinizde tutun bu arada arkadaşlar. Çok uzatabilirim. Daha fincanda gördünüz mü arkadaşlar? Bir yol açıldı. Burada bir gence, bir çifte yol açıldı açıkçası. Bu, bu gençler pırıl pırıl gençler ve fincanınızda hep gençleri gördüm açıkçası. Evet, çok güzel çıktı. Hedefine ulaştı. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşirken diğer şeyimi anlatayım arkadaşlar. Bu arada o yerleşsin. Ee, neden uzatmıyorum arkadaşlar? Çok da uzayınca hem yükleme sıkıntısı oluyor hem bir de sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle az olsun öz olsun. Yani daha fazla ne söyleyip de kafanızı karıştırayım, zamanınızı alayım. Evet, sizin şöyle bir rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Neden söyleyeceğim arkadaşlar? Görüyor musunuz dağ sembolünü? Dağ sembolünün yan tarafında da şurada güzel bir yol açıldı. Bu rahatlamaya açılan bir yol arkadaşlar. Bildiğiniz bir maddi kaynakla alakalı bir rahatlama. Çünkü bu iş şeyleri, bereket şeyleri güzel bir yola doğru gidiyor arkadaşlar. Evet, burada bir kişinin bir kişiyi de çok güzel eylediğini, eylediğini derken onunla ilgilendiğini, mutlu ettiğini söyleyebilirim. Hani arkadaşlar anne çocuğunu şey yapar ya, dizlerine yatırıp sallar ya uyutmak için. Tıpkı onun gibi ayaklarını uzatmış. Şurada benzetebilirseniz eğer siz de bakın.
Yani bir kişi bir kişiyi çok mutlu ediyor. Evet, bir kısmetiniz var ki sizin çok yakın zamanda. Bu eğer gelecek olan bir miras varsa onunla alakalı olabilir. Çünkü koptu. Çünkü arkadaşlar şeyden, ana telvelerden koptu. Güzel bir kısmetiniz var. Yakın bir süreci var. Onu da söyleyeyim. Üstelik onun üzerine de bir rahatlamayı görüyorum burada. Çünkü şurada tertemiz bir kuş. Bazen telvelerden, bazen de telvelerin arasında açılan şeylerden yapıyoruz yorumu arkadaşlar. Yalnız bir soru işaretin olduğunu söyleyebilirim. Kafanda bir soru işareti var. Bu soru işaretini belki şu anda sen hani haklısındır ama e, çok da önemli bir şey değil. Yakın bir süreçte bu soru işareti kafanızdan gidecek. Onu da söyleyeyim. Gereksiz bir şey olabilir. Bir şeyle meşgul oluyorsun. Neyle meşgul oluyorsun? Sanki elinde bir şey var. Havanı bilir misiniz arkadaşlar? Hani böyle sarımsak döveceği, onun metali de vardır. Tunç derler ona da. Tunçtan olur da. Sanki böyle bir şeylerin özünü çıkartırmış gibi elinizde havan dövermişsiniz gibi. Yani bir şeylerin özüne ulaşacağınızı ya da neticesine ulaşacağınıza yorabiliriz bunu. Bunun içinde bir yedi vaktiniz var. yedi hafta olabilir, yedi gün olabilir arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağınızı fincanınızı bırakayım. Daha göreceğim çok şey var. Ama size bunları da aktarmak durumundayım. Evet, bakalım ne gelmiş? Seçenekler mesajı gelmiş Koç burcu arkadaşlarım. Bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka seçeneklerinde olduğunu görmeniz gerekiyor. Kim bilir, belki tabağınızda gördük ya arkadaşlar. Hani bir kişi bir kişiyi mutlu etmek için çok uğraşıyor diye. Bakalım ne gelmiş? Gördüğünüz gibi değnek üçlüsü gelmiş Koç burcu arkadaşlarım. Bunu dilerseniz bir başkasına niyet edip de dinleyebilirsiniz. Evet, ben tabağı fincanı dinledim. Bu bana kafi. Bunu da sevdiğim bir insana niyet ediyorum diye dinleyebilirsiniz. Tıpkı benim size niyet ettiğim gibi. Bu arada odaklanmayı mı bozduk? Şöyle biraz ileriye alalım. Odaklansın da bozulsun da istemiyorum arkadaşlar. Değnek üçlüsü neyi anlatır? Güzel bir karttır. Umut verici bir karttır açıkçası. Her kartta öyle çok fazla umut vermez. Bu kart diyor ki önünde yeni fırsatlar var diyor. Genişleme, büyüme zamanın diyor. Zenginleşme imkanları da gösterir açıkçası. Bu öyle bir karttır. İşinizde olsun veya özel hayatınızda olsun bir aşamayı Geçti geçecek durumdasınız. Bir ilk adımı gösterir açıkçası. Ancak yapmanız gereken daha çok şey var. Yani tamam bir adım attınız ama daha arkasından atmanız gereken pek çok adım var. Fırsatlar önünüzde serili dururken bunlardan faydalanmayı bilmeniz gerekiyor açıkçası. Bu fırsatları kaçırmayın mümkünse. Gelişmenizi sağlayacak, sizi böyle yükseklere taşıyacak bazı haberler alabilirsiniz ki bir fincanınızda da hatırlarsanız güzel haberleri görmüştük. Yolculuklar olabilir, seyahatler olabilir ve bu seyahatler sizin gelişiminize yardımcı olabilir. Misal bir yere gidebilirsiniz. Ticari bir imkan çıkabilir, iş imkanları çıkabilir. Açıkçası ufukta güzel şeylerin olduğunun altını çizer arkadaşlar değnek üçlüsü. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız ki ben sizin yerinizde olsam fincanınız çok temiz çıktı, kartınız çok güzel çıktı. Hepsini kabul edin. Hepsini kabul ettim diye yazar mısınız altına? Bu arada hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.